iki bin yirmi üç. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında lider olma yolunda ilerlesin ülkemiz.
K Y K üyem, Sayın İl Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın İlçe Başkanlarım, İlçe Yönetim Kurulu arkadaşlarım, Sistemi konulu konferansımıza hepiniz hoş geldinizler. Sizleri AK Parti ailesi adına saygı ve sevgilerimle selamlarım. iki bin yedi yılında siyaset bilimi alanında doçentlik unvanı aldı. Mesleki kariyerine doksan dört yılında Gazi Osman Paşa Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetim Bölümüne öğretim üyesi olarak atandı. Aynı yönetim bölümünde aldı. Siyaset ve sosyal bilimler alanında bin dokuz yüz doksan yedi yılında
Ama bu adam bir partili olursa, onu da geçtim, yetkili olursa, meselelere karışırsa o zaman hükümeti oluşturulurken siyasi partiler onun bağımsızlığına ve tarafsızlığına itibar etmezler. Tıpkı bin dokuz yüz seksen yılında yaşadığımız gibi siyasi partiler kendi aralarında kavga ederler. Cumhurbaşkanı senden mi olsun, benden mi olsun? Halbuki parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı senden olsun, benden olsun diye bir şey yok. Adam partiler üstü. Partiler üstü olması gerekir ki hakem olsun. Yani tarafsız olacak. Ben şimdi buradan bakacağım. Hükümeti kuramadığınız zaman bir dakika kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Diyeceğim, geleceğim masaya yumruğumu vuracağım. Sen, sen, sen hükümet kuruyorsunuz diyeceğiz. Hükümet kurulacak. Ama adamın partisi olursa, adamın siyasal düşüncelerini biz bilirsek tarafsızlığına inanmayız. İnanmadığımız için de bu adam işlevini yerine getiremez. Mesela bugüne kadarki cumhurbaşkanlarımıza bakın. Bunlardan hiçbir tanesi tarafsız ve partiler üstü değil. Mesela Mustafa Kemal Atatürk ilk cumhurbaşkanımız. Tarafsız mı? Değil. Bir taraf partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. İsmet İnönü taraf. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Celal Bayar taraf. Dolayısıyla bütün cumhurbaşkanlarımız taraf olmuşlar. Taraf olmalarını da eleştirmiyorum zaten. Ama bu sistem taraf olan bir cumhurbaşkanı için icat edilmiş bir sistem değil. İki, hadi diyelim onu kabul ettik. Bütün yetkilerini bunun almamız lazım bizim. Parlamenter sistem böyle bir şey. Hiçbir yetkisi olmayacak. Bu literatürde şöyle tanımlanıyor. Tören selamlayıcısı.
Milletin birliğini temsil ediyor. Mesela Almanya'da Cumhurbaşkanı'nın adını kimse bilmez. Çünkü hiçbir şeye karışamaz. Bizde, bizde Cumhurbaşkanımız tepeden tırnağa tüm ülkenin, yani Cumhurbaşkanımız derken arkadaşlar ben mevcut Cumhurbaşkanımızı kastetmiyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın öngördüğü tüzel kişilik olarak Cumhurbaşkanı'nı kastediyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndaki Cumhurbaşkanı her şeye karışabilecek durumda. Yargı organlarının belirlenmesine karışıyor, hükümetin oluşmasına karışıyor, yürütmenin, e, güçlerinin oluşmasına, işte valilerden tutun kaymakamlara, müdürlere kadar herkese karışabiliyor. Hal böyle olunca, bu kadar yetkili bir cumhurbaşkanı olunca bu sistem sağlıklı işlemiyor. Biz diyoruz ki madem bu ikisinin arasında problem var ve madem bazı demokratik ülkeler bunu ikiye bölmüş, bazısı tek bir kişiye vermiş, o zaman biz de bunları tek kişiye verelim. Yani şu görüş ayrılıklarını ortadan kaldıracak bir model üretelim. Üçüncü önermemiz de bu. Bütün yürütme yetkisini tek bir kişiye veriyoruz. O da başkan.
Hiçbir zaman taraf olmamıştır. Olduğu tek taraf Türk milletinin tarafıdır. Bu konuda bilmem haksız mıyım?
İsminiz neydi?
Timur.
Timur Bey. Şimdi bak bir saniye. O zaman
Ancak bu konuda lütfen düzeltme yapınız.
beni dinlerseniz ben söyleyeceğim bak. Siz sordunuz, ben sizin sözünüzü kesmiyorum. Cevap vereceğim şimdi. Bir, biz burada taraf olmak ve tarafsız olmayı ne üzerinden okuduk? Bir siyasi partinin üyesi olmak veya olmamak üzerinden okuduk. Mustafa Kemal Atatürk bir siyasi partinin üyesi miydi, değil miydi?
Mustafa Kemal Atatürk hiçbir siyasi partinin üyesi değildi.
Peki o zaman.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusuydu.
Evet. Arkadaşlar.
C H P'yi kimin kurduğunun, C H P'nin neler yaşadığının hiçbir önemi yoktur.
Timur Bey.
Buradaki mevzu Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti mevzusu değildir.
Timur Bey. Böyle olmaz ama bak. Karşılıklı konuşuyoruz, soru soruyoruz. Siz sordunuz, ben de size şimdi cevap veriyorum. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi değilse Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kimdi?
Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı bu ülkenin kurucusuydu.
Arkadaşım bak.
Bakın sizin yaptığınız çok büyük bir hatadır.
Beyefendi ya lütfen.
İnsanları, insanları taraf olarak addedemezsiniz. Ben AK Partili değilim diyorum.
Arkadaşım bak.
Bugün buraya Türkiye'de başkanlık sisteminin konuşmasını dinlemeye geliyorum.
Timur Bey.
Oysa, oysa bakın bir şey kaçırıyorsunuz. Burada benim gibi insanların sayısının çok daha fazla olması lazım ki tartıştığınız sistemin Türkiye'de yerini bulabilmesi için.
Tamam. Bitirdiniz mi sözünüzü? Tamam, herkese bu kadar söz Size de
Sorumu, soruma geçmek istiyorum.
Evet.
Yani bu sorumu değildi. Bu sadece sizden bir düzeltme yapmanızı istemiştim.
Timur Bey Türk siyasal hayatını bilmiyor. Bilmediği için de e, yanlış yorumlar yapıyor. Bir, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na göre bir kişinin Cumhurbaşkanı olabilmesi için bir siyasi partinin listesinden milletvekili adayı olması, milletvekili seçilmesi, milletvekili seçildikten sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Cumhurbaşkanı seçilmesi şarttır. Anayasa bunu söylüyor. Bir. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi, hatta genel başkanı olarak Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. Bu konuda biz size Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk Türk milletinden taraf değildi, Türk milletinin aleyhindeydi diye bir şey mi söyledik de siz bunu düzeltme gereği hissettiniz, anlamadım. Dolayısıyla sizin yaklaşımınız çok yanlış, çok çok tuhaf. Burada konuştuğumuz konuyu ya anlamadınız ya da bilerek ve isteyerek yanlış yorumluyorsunuz. Bu sizin özür dilemeniz gerekir. Burada özür dilemesi gereken birisi varsa sizsiniz, onu söyleyeyim. İki,
Hangi konuda özür dileyeceğim?
yani beni taraf olmakla suçladınız ya, beni yanlış şeyler söylemekle suçladınız.
Evet. Evet, siz söyledikleriniz kayıt altında orada.
Evet.
İnternet.
Tamam, bitirdik arkadaş, hepsini söylediniz.